Ama ekmek parası ne yapacaksın? Harçlık çıkıyor.
E, canın sağ olsun yeğen.
Aynen. Ay ne kadar yakışıklısınız maşallah.
Teşekkür ederim ilginize göre. Rica ederim.
Teşekkürler. Ben güzel değil miyim?
Tabii canım, siz de aynısınız.
Güzel miyim?
Tabii.
Okey.
Bizim hanım.
Ha, kızmasın bana.
Yok. Ha, Fatma hoş geldin. Ersan hoş geldin. Akın hoş geldin. Emircan hoş geldin. Bir çiçek gönderin bakalım. Bizlere de bakalım bakalım bir. Bir hediye gönderin.
Ay ne güzel. Ay seni gibi ilgilensen ben vallahi hiç beni bırakmazlar buradakiler. Ne güzel ilgileniyor Çetin'e.
Evet.
Çok seviyorsun.
Evet. Nereden katılıyorsun yeğenim?
Antalya'da amca.
Ha, Antalya'nın içinden mi?
Evet dedi.
Ha. Ben de oralar çok oldu onu dalı. Ben de oralardaydım. Ben de Alanya'daydım. İş yapardım ben orada. Kendim inşaatçıydım.
Aa, aa sende para var o zaman.
Vardır. Çok oldu.
Allah daha çok versin.
Ha.
Şş, şş.
Uyanık.
Yazayım. Yazayım özelde.
Yazabilirsin.
Tamam ekleyeyim o zaman sizi.
Evet.
Tamam. Ne zaman ne zaman uyursunuz eşim?
Ben her zaman şey diyeyim. Ya canlı yayındayız arkadaş. Ya canlı yayından diyor ekleyin mi diyor. Allah Allah ya.
Evet.
Acık biraz rahatsız ya. Şaban hoş geldin. Veysel hoş geldin. Serkan hoş geldin. İbo, İsa, İso hoş geldin. Bir çiçek kalp gönderin de memnun olalım.
Uyusun uyusun.
Tamam.
Beklerim ben soruyor.
Sezer hoş geldin.
Ee, başka ne yapıyor amca?
Ya ne yapalım, ben inşaatına devam ederim. İnşaata gider gelirim. Ha, biraz acık buralarda kar var. İşlerimiz durdu.
Allah daha çok versin.
Ee, tabii Mart'ta Nisan dediğimiz işe devam.
Allah güç kuvvet versin. Ay, Allah güç kuvvet versin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ee, başka ne yapıyorsunuz?
Başka bir işim olmaz. Şimdi gezerim.
Nereyi?
Şimdi gezerim.